Umudun Kadınlarında Bu Ay. Hazırlayan Şule Sepin İçli. Sule Sepin sıfır altı at gmail nokta com. Seslendiren Merve Koç.
Kızlar kahkaha atamazmış. Oğlanlar yemek yapamazmış.
Yayın hayatımızın iki yılını geride bıraktık ama kayıp kadınları Gülistan Doku'yu bulamadık. Depremin yaralarını saramadık. Üstüne bir de Erzincan İliç altın madeni kazası geldi. Biz inatla umudumuzu elimizden bırakmıyoruz. Yine zengin bir içerikle sizlerleyiz. Binbir emekle iki yılımızı doldurduk. Sultan Çamur Karataş, Umudun Kadınları üçüncü yıla başlarken birlikten kuvvet doğar yazısında anlatıyor bu süreci. Selvet Bayraktar Tokat, dört yıldır bulunamayan Gülistan Doku'nun durumuna yüreğiyle dokunuyor. bin beş yüz gün oldu Gülistan Doku nerede yazısında. Dergimize yeni bir avukat arkadaşımız dahil oldu. Zeynep Selcen Toprak. Hak mı, hukuk mu, lütuf mu köşemizde deprem sonrası yaşanan hak ihlallerine giriş yapıyor. Deprem mi daha yıkıcı yoksa insan haklarının kayboluşu mu yazısında. Selvet Bayraktar Tokat hazırladığı Kadının Güncesi köşemizde kadınların depremin yaralarını nasıl sardıklarını, erkeklerin sığınakları nasıl takip ettiklerini, medeni yasanın değiştirilmesine gösterilen tepkileri, Taliban'ın kadınlara zulmünü yorumlar katarak gündeme getiriyor. İçimdeki kabile reisi Ebru Bozcuk, o bütünleştirici ve içten anlatımıyla çocukluk anılarındaki özelliklerini yetişkinliğe nasıl getirdiğini somut örneklerle anlatıyor. Menekşe Koçak, otizmin bir salgın olduğunu ileri sürünce okuyanlardan tepki almıştı. Otizm hastalık mıdır, farklılık mıdır yazısında ne demek istediğini açıklıyor. Duygularımızı ifade edebiliyor muyuz köşemizde. Hastanede yaşanan sorunları Şule Sepin İçli yaşadığı örneklerden yola çıkarak ele alıyor. Sağlık sistemi sağlıksız yazısında.
Emine Ortakaya'nın hazırladığı Tarihin Kadın Yüzleri köşemizde değeri ölümünden sonra bilinen bir bilim kadını var. Rosalind Franklin.
Kızlar maçta gol atamazmış. Oğlanlar hiç dans
Fatma Işıkkaya, espri katarak değişen iklim koşullarını, kara duyduğu özlemi anlatıyor. Kar Kıskançlığım yazısında. Yeni alışkanlık edinme ve onu sürekli hale getirmenin yollarını, dört bilim kadınının başarılarını, şizofrenide ortaya çıkan gelişmeyi bulacaksınız. Selvet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Bilim Dünyasında Bu Ay köşemizde. Emine Kamçı, biriktirdiği anılarından bir tanesini çekmiş ve bir pencereye taşımış yine Annemin Penceresi yazısında. Kadınlar yeter ki örgütlenmek istesinler, yaratıcı yollar bulurlar. Şule Tep'in İçli, Arı Kovanı köşemizde kadınları futbolla bir araya getiren Derya Kaya'yla söyleşiyor. Kadınlar futbolla örgütleniyor diyor.
Kızlar çalgı çalamazmış. Oğlanlar hiç ağlayamazmış.
Yeni bir yazarımızla daha tanıştırıyoruz sizleri. Oya Akçizmeci. Osmanlı döneminde bir sultanın yaşadıklarını kaleme alıyor. Seniha Sultan, Yıldızlar Yorgan yazısında. Rol modellerimiz köşemizin konuğu Şimel Beyik. Şule Sepin İçli bizi Diyarbakır'a götürüyor. Şimel Yemek Evi ve Kafe yazısını ziyaret edebilirler. Kıskançlık, kimilerinin savunduğu, kimilerinin yıldığı bir konu. İşte Filiz Gülmez, edebiyatta bu konunun nasıl ele alındığını araştırarak anlatıyor kitaplardan alıntı yaparak. Edebiyatta ve Sanatta Kıskançlık yazısında. Emine Ortakaya hazırladığı Tarihte İz Bırakan Kadın Örgütleri köşemizde yine Osmanlı kadınlarının kurduğu önemli bir derneği konu ediyor. Osmanlı Kadınlarını Çalıştırma Cemiyeti yazısında. Hayat pahalılığının gündemde olduğu şu günlerde sebzelerimizi nasıl saklamamız gerektiğini öğrenmek istiyorsak, deneyimlediklerim köşemizde yeşil yapraklı sebzeleri uzun zaman saklamak için neler yapıyorsunuz yazısını ziyaret edelim. Emine Kamçı hazırladı.
Sanatın Kadın Sesleri köşemizde yitirdiğimiz iki değerli sanat kadını var. Firuzan ve Birsen Kaya. Sevgi Soysal'ı yaşamıyla sahnede göreceğiz. Selvet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Sanatın Kadın Sesleri köşemizde. Buket Başaran Akkaya, Yüze Yapışan Sözcükler adlı bir kitap çıkardı. Selvi Boylum Al Yazmalım köşemizde bu kitaptan Piknik adlı öyküyü sizlerle buluşturmak istedik. Yüreğimizden Taşanlar köşemizde bir garip sevdanın şiiri var. Kimin yazdığına gelince, Emine Kamçı hep yazı ve öyküleriyle mi bizimle olacak? Şimdi de yazdığı şiiriyle bizimle.
Kızlar çivi çakamazmış.
Şimdi sırada yine Yüreğimizden Taşanlar köşemizde yayın kurulu üyelerimizden Servet Bayraktar Tokat'ın anneannesi olan, doğru düzgün eğitim alamadığı halde birçok şiiri ezbere okuyabilen, siyasi bilinci çok yüksek, Fikriye Kodak tarafından seslendirilen, Bulgaristan'a sosyalizmin geldiği dönemlerde halkın mutluluğunu anlatan dokuz Eylül adlı anonim bir şiir var. Ne güzel bilge insanlarımız vardı eskiden. Umut Şarkıları köşemizde Nüket Duru ve Anadolu Majör grubunun seslendirdiği Dostluğa Davet şarkısını dinliyoruz. Sizlerin katkılarıyla yine üretmeye ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Üçüncü yılımızdan herkese bolca umut. yirmi Şubat iki bin yirmi dört.